İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Seni dinliyorum etkinliğindeyiz. Öğretmenimiz ders anlatırken ne yaparsınız diyor. Öğretmenimiz size ders anlatırken ne yaparım? Öğretmenimizi dikkatlice dinlerim şeklinde yazdım. Bu sorunun cevabı bu. Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Doğru ve yanlış davranışlar neler olduğunu anlatınız. Şimdi birinci resimdeki bakın yanlış bir davranış var. Çocuk onunla konuşuyor. Kız çocuğu erkek çocukla konuşuyor ama o hiç onun yüzüne bile bakmıyor. Bu yanlış bir davranış. Onun önüne dönmesi gerekir. Bakın burada da doğru olan davranışı göstermiş. Onunla konuşuyor, o ona bakıyor, o da ona bakıyor. Değil mi? Görmüş oluyor. İşte doğrusu bu şekilde. Şimdi burada da öğretmen ders anlatıyor tahtada. Ama bu kızımız ne yapmış? Başkalarıyla dönmüş, başkalarıyla konuşuyor. Ders dinlemiyor. Doğrusu ne olacaktı? Bu olacaktı. Onun için buraya tik attım, buraya da çarpı attım. İletişim kurarken birbirimize saygılı olmalıyız. Konuşan kişinin sözünü kesmemeliyiz. Konuşmacıyı dinlerken onunla göz teması kurmalıyız. Öğretmenimiz ders anlatırken sessizce onu dinlemeliyiz. Konuşan kişiyi dinlemezsek anlattıklarını anlayamayız. Evet, çok önemli bu. Sınıfta konuşmak istediğimizde öğretmenimizden söz alarak konuşmalıyız diyor. Evet, dinleme kurallarından bir kısmı bu. Dinleme kuralına uymak e, niçin önemlidir? Karşımızdakini daha iyi anlamak için önemlidir. Yoksa karşımızdakini anlamayız bile. O ne anlatıyorsa onu bilmeyiz. Hemen etkinlik kısmı var arkasında. Bunu da hızlıca yazdım. Siz videoyu durdurup yazabilirsiniz. Sınıf içinde uymamız gereken dinleme kuralları nelerdir? Öğretmenimize bakarak dinleriz. Tahtada anlatıyorsa tahtaya bakarız. Kalemle oynamayız. Dikkatimizi derse vermeliyiz dedim. Birinci sorunun cevabı için durdurup yazabilirsiniz videoyu. Öğretmenimiz, öğretmeniniz ders anlatırken onu dinlemeyen arkadaşınız olursa ne yaparsınız? Arkadaşımızı dersi dinlemesi için uyarırım. Evet, yapmanız gereken bu. Baktınız ki dinlemiyor, o zaman hiç karışmayın, siz dersinizi dinleyin. Arkadaşınız sizi dinlemezse neler hissedersiniz? Yani bir arkadaşınız size anlatıyor, bir şey anlatıyor, siz de onu dinlemiyorsunuz ya da siz o, o anlatıyor, siz anlatıyorsunuz, o sizi dinlemiyor. Kendimi kötü, kötü hissederim, beni dinlemediği için üzülürüm şeklinde yazdım. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.